Naber Çıtır? İyiyim Pıtır. Annem bana ne aldı biliyor musun? Bilmiyorum ne aldı? Kırk katlı yaş pasta aldı. Peki sen ne yaptın onu? Hepsini yedim. Ne yaptın Pıtır? Onu onu kırk par onu kırk parçaya bölüp başkalarına da dağıtacaktın.
Şeftali ağaçları, şeftali.
Naber Çıtır? İyiyim Pıtır. Annem bana ne aldı biliyor musun? Bilmiyorum ne aldı? Pantolon aldı. Peki sen ne yaptın onu? Kırk parçaya ayırıp herkese dağıttım. Ne yaptın Pıtır? Ne yaptın Pıtır? Onu ütüleyip dolaba asacaktın. Naber Çıtır? İyiyim Pıtır. Annem bana ne aldı biliyor musun? Bilmiyorum ne aldı? Köpek aldı. Peki sen ne yaptın onu? Ütüleyip dolaba astım. Ne yaptın Pıtır? Onu boynundan bağlayıp bahçeye koyacaktın.
Niye verdiniz bana o zaman? Devam ediyoruz.
Naber Çıtır? İyiyim Pıtır. Bize kim geldi biliyor musun? Bilmiyorum kim geldi? Misafir geldi. Peki sen ne yaptın onu? Boynundan bağlayıp bahçeye koydum. Ne yaptın Pıtır? Onu içeri alıp yemek yedirecektin.
Naber Çıtır? İyiyim Pıtır. Bize kim geldi biliyor musun? Bilmiyorum kim geldi? Hırsız geldi. Peki sen ne yaptın onu? Eve alıp yemek yedirdim. Ne yaptın Pıtır? Onu polis arayıp teslim edecektin. Bilemedim Çıtır. Bir daha dikkatli ol Pıtır.